Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Boztepe. Kıymetli dostlarım Ali Demir. Allah razı olsun, kuş getirmiş. Beyler bir ırk kuş getirmiş hem de. Beyler bir tarafları kerküklü kuşların. Bol taklalı, metrajlı ve altları zırh gibi olan kuşlar. Doğru mudur Ali?
Evet, aynen.
Beyler konuşamıyor Ali. O yüzden Ali yerine ben konuşuyorum.
Ya sert, güçlü, taklalı, dönekte keyif veren hayvanlar.
Anlat bakalım.
Soft dönen, az uçan, işte havada kalmayan kuşlara çare olabilecek hayvanlar. Biraz power segment, yani güç katmak isteyen, bol dönek görmek isteyen arkadaşlar yerli kuşlarına rahatlıkla eşleyebilirler.
Yani
Güzel hayvanlar yani.
kuşu ayakta kalmayan insanlar. Doğru mu?
Ya öyle de yani.
35 dakika, 40 dakika uçup böyle yapan kuşlara, bu kuşları beyler aşı olarak girebilirsiniz.
Yani sert, güçlü.
Mükemmel bir aşı kuşları bunlar. Doğru mu?
Önceki dönemden de mesela hani bir sürü memnun kalan arkadaş olmuş. Bu grup o gruptan bir tık da üst düzey. Ondan daha iyi bir grup yani. Ya biz çok fazla olunca çok da şey yapamıyoruz. Yerim 2 metrekare. O yüzden Levent abiyle görüştük. Kırmadı sağ olsun. Alan bin ayrını görsün. Güç katmak isteyen bu kuşlardan kuşlarına girsin arkadaşlar.
Abi güç derken böyle falan filan değil. Farklı güç.
Oyun, tempo, bol dönek ve fişek tertibatı çok fazla düzgün hayvanlar.
He. Yani bunu demek istiyor Ali.
Evet.
Yani güç derken yani kuşları kavga ettirmiyorum.
Güç derken ha yani kavga etmeyecekler.
Kuşları havada savaştırıyorum.
Fişek gücünden, uçuş gücünden bahsediyorum.
Aynen öyle. Arkadaşlar kuşlar beyler bir ırk.
Alanlar ayrını görsün.
Hemen hemen şöyle göstereyim. Arkadaşlar kuşların hepsi Arka Tepe Nuri beyler. Hemen hepsi Arka Tepe. Burada uçmuşlar var değil mi Ali?
Var 3-4 tane uçmuş var.
Şöyle uçmuşlar şöyle içeri bırakabilir miyim? Taklatan var mı içeride Ali?
Abi içeride takla atacaklarını sanmıyorum ya.
Ya bir bakalım takla atmıyorlarsa sıkıntı var demektir Ali. Bir sal bakalım. Beyler bu da Nuri'lerden çıkma bir Arap. Evet takla atmadı. O oynayan Aktepe Nuri vardı. Evet bu oynar arkadaşlar. Bu belli etti kendini. Bu uçmuş oynamış beyler.
Bir tane aşılı tüyde nerede hocam?
Ama tüye girmiş. Başka da oynayan var mı?
Şu Nudi şey dumanlı yavru var.
Dumanlı yavru var beyler. Bu da onların kırıkları herhalde. Yarım kalmış.
Evet.
Değil mi?
Ha bu da yeni yeni başlamıştı abi de işte.
Evet o da kırık kalmış.
Bir aydır yatıyorlar aşağı yukarı.
O beyaz erkeği anlatır mısın? Elini alıp şu beyaz erkeği.
Beyaz erkek altından iyi bir çok uzuncu bir Arap yavru uçurduk. Biz biraz daha böyle çok fazla döşensin istiyoruz fişekte işin aslı. Onu yakalayamadık. Çok da denemedik ama uzuncu ve altı dolu yavru veren bir erkek.
Beyler uzun metraj isteyen bu kuşu besleyebilir beyler.
Bir de beyaz yani.
Beyaz erkek.
Çok da sevdiğim bir kuş aslında ama nasıl?
Ver Ali, at onu oraya.
Kesinlikle anlamadım.
At abicim onu da. Arkadaşlar kuşlar hep Arkatepe Nudi. Başka burada uçan oynayan var mı Nudi'lerde?
Uçan oynayan yok abi başka.
Yok değil mi?
Yok. Şu Arap erkek olan.
Yok. Arkadaşlar başka...
Şu çok iddialı. Sabuni dişi çok iddialıyım bu dişi de abi.
Beyler çok iddialı diyor, duyuyorsunuz.
Bunu uçurduk, sökemedik abi. Ama şu an iki tane yavrusu bir arkadaşım da yeni yeni kafa kaldırmaya başladı. Çok beğendim yani hareketlerini. Yani ana baba olarak çok üst düzey bir dişi.
Beyler
Bu da mesela hani içlerinde şey yapacağım ve çok güçlü bir dişi.
belli zaten. Belli. Arkadaşlar kuşları gördünüz. Ali Demir zaten tüm Türkiye tanır. Ali Demir tüm Türkiye tanır arkadaşlar. Ne beslediğini herkes bilir zaten Ali Demir'in.
Estağfurullah abi.
Ne beslediğini herkes bilir. Çok seviyor metlacı, gezimli, fişek tertibatı çok sağlam kuşlar sever.
Abi yani güçlü dönmesi bizim için en önemli şey ve taklalı inmesi. Bu gruptan da şimdi bu grupla başka bir grubu eşliyorum. Bunlardan hep bende de kaldı yani, ben şeyini kökünü getirmedim yani.
Anladım. Anladım.
Bir grupta bende kaldı aynılarından. Onları şimdi kıracağım, eşleyeceğim. Hani birbirini sevmiş bir ırk daha var. O ırka da 5 tane 6 tane kalsa yeter. 20 taneyi birden eşlememek için getirdim yani.
Anladım.
Ve bunların mesela kardeşleri, yavrusu bende olup anası babası burada olan var yani. Son olarak da sonuçta Levent abiyle bizim ahbaplığımız, arkadaşlığımız biraz kadimdir.
Evet.
Hani beceremeyecek, mahcup olacak kuşları kesinlikle getirmem. Zaten benim kümesimde de öyle bir kuş olmaz. Alan arkadaşlar gönül rahatlığıyla besleyebilir arkadaşlar. Hatta muhtemelen de bir önceki postadan da bana dönüşler oldu. Hani Levent abi bunların şeyini yaptı ama bana da dönüşler oldu.
Aynen aynen. Çok güzel Ali çok güzel oynamışlar kuşlar. Verdiğin o
Bunlarla da alakalı muhtemelen yine dönüş olacak. Eşleyip uçuran arkadaşlar memnun kalacaklar ya.
şimdi arkadaşlarımız armut piş ağzımı düş istiyor. Bu devir o devir oldu.
Öyle bir şey varsa ben, herkes bilir beni abi. Ben veririm 200-300 bin lira varsa bana bir takım tam istediğimiz gibi.
Yani yok yok bizim insanlarımız öyle olmuş artık.
<laughs> Ya öyle bir şey yok abi.
Armut piş ağzıma düş.
Sen sadece iyi kuş alabilirsin, kötü kuş alabilirsin.
Yani insanlar onu bekliyor.
Alıyorsan iyi kuş alacaksın ama bununla tabii ki biraz da sen uğraşacaksın. Yani hazır olmuş kuşun anasını babasını kim kime verir abi? Parayla ölçülebilir bir değer değil yani.
Ben alıyorum Ali. Senin gibi değilim ben. Ben alırım. Kralını alırım.
Şöyle satanı bulursan alırsın.
Buluyorum zaten.
Ha bilmem, o senin profesyonelliğin bilmem ne.
Adam yarışçı değil. Aynısından dolu var zaten.
Başka, o başka.
O oynayanın anasını alırım, babası hepsini alıyorum ben.
O başka ama normal şartlarda hani benim ölçütlerimde oynayacak bir kuşun anasını babasını ben abi 20 senedir arıyorum yani, bulsam alırım.
Yani kuşum bu...
Abi ben ona yakın kuşlar üretiyorum. Onun derdindeyim hep yani.
Anladım.
Onu bulmaya çalışıyorum.
Anladım.
O da işte kanaryacılar diyor ya biz Zeki Müren'i arıyoruz diye.
Aynen.
Bizimki de o hesap.
<laughs> Eyvallah, güzel laftı.
Ama bunlar da bir Müslüm, bir Ferdi olabilir yani. Zeki Müren Olabilir yani.
Orhan Gencebay olabilir. Olabilir mi diyorsun?
Evet.
Arkadaşlar kuşlara tabii ki Ali Demir'in söylediklerine ben de katılıyorum. Beyler kuşlara kuş
Çoğunda da Alkan vardır bu arada.
Evet.
Hani bende çıkan yavrular o.
Beyler Kuşlara da kan katmak isteyen, mesafe, takla, iniş sağlamlığı, ayakta kalma özellik katmak isteyenler bu kuşlara girebilirler. Evet beyler kuşları akşam yayına çıkacağız. Akşam yayında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Kolay gelsin. Hayırlı olsun alacak arkadaşlara. Hayırlı günler diliyorum.
Eyvallah.